Merhabalar. Satranç derslerimizin birincisiyle karşınızdayız. Dersimize hoş geldiniz öncelikle. Bu kısa videomuzda satrancın teknik detaylarından çok yararları üzerinde biraz duracağım. Giriş mahiyetinde. Satrancın hem yetişkinler hem de çocuklar için, özellikle de çocuklar için çok faydalı bir oyun olduğunu biliyoruz. Bu faydalardan birkaçını sizlerle paylaşmak istiyorum. Dilerseniz hemen başlayalım. Planlı hareket etmenin önemini ve gerekliliğini kavratır. Gerçekten de başarının olmazsa olmazı planlı hareket etmektir. Bir diğer faydası, dikkatini tek konu üzerinde yoğunlaştırabilme alışkanlığı kazandırır. Çocuklarda dikkat dağınıklığı biz öğretmenlerin ve velilerin karşılaştığı en büyük sorunlardan bir tanesidir. Çocukların satranç oynaması bu sorunun çözümüne kayda değer bir katkı sağlamaktadır. Konulara karşı şüpheci yaklaşımı benimsetir. Onları ezberci zihniyetten arındırır. Uygar eğitim sisteminin istediği de bu zaten. Satranç aynı zamanda bir beyin egzersizidir. Hafızayı güçlendirir. Satrancın beyin gelişimi üzerinde olumlu etkisi hemen hemen herkes tarafından bilinen bir şey. Bir diğer faydası, başarısızlıklar karşısında yılmamayı, başarı için daha da çok çalışmanın gerekli olduğunu öğretir. Genelde bir işe hızlı başlarız ama ufak sorunlarla karşılaştığımızda hemen pes ederiz. Birçok insanda bu davranış var maalesef. Satranç bu konuda da insanlara mücadele etme davranışı kazandıran bir oyundur. Kurallara uymayı, dostça oynamayı, kaybetmeyi kabullenmeyi, kazananı kutlamayı öğretir. Biz şahit oluyoruz arada. Okullarda çocuklar arasında çıkan tartışmaların geneli oyunlar yüzündendir. Ya kaybeden taraf durumu kabullenmiyor ya da kazanan taraf kaybeden tarafa karşı küçümseyici davranışlar sergiliyor. Bu da tartışmalara sebep oluyor. Satranç bu konuda da çocuklara uyumlu davranışlar kazandıran bir oyundur.
Süratli, doğru ve çabuk düşünebilmeye yardımcı olur. Olaylara doğru yorumlarla yaklaşabilme yeteneklerini geliştirir. Şimdi son yıllarda gerek milli eğitimin gerekse ÖSYM'nin yaptığı sınavlara baktığımız zaman çocukların işlem yapma becerilerini ölçen sorulardan ziyade hızlı düşünüp doğru karar verebilme, olaylar arasında bağlantı kurabilme ve benzeri beceriler gerektiren açık uçlu sorular sorduğunu görüyoruz. İşte bu davranışların kazanılmasında satrancın büyük katkıları vardır. Bu da satrancın aslında sınav başarısı üzerinde doğrudan etkili olduğunu bize gösteriyor. Bazı ülkelerde satranç, matematik, Türkçe, hayat bilgisi gibi zorunlu ders olarak okutulmaktadır. Ve bir belgeselde izlemiştim yanılmıyorsam. Bizde nasıl çocuklar beden eğitimi dersini hafta başından itibaren heyecanla bekliyorlarsa onlar da satranç dersini heyecanla bekliyorlardı. Satranç öğretmeni geldiği zaman da sevinçle karşılıyorlardı. Bizim ülkemizde satranç zorunlu bir ders değil, ancak okullarda kursları verilmektedir. Kendim de birçok kez bu kursları verdim ve bunların çocuklar üzerinde olumlu etkilerinin olduğunu gözlemledim. Öyleyse çocuklarımızın olabildiğince küçük yaştan başlayarak bu kadar pozitif etkisi olan satrancı öğretmeli, sevdirmeli ve oynatmalıyız. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup zil simgesini tıklayınız. Kendinize iyi bakın.